Merhaba sevgili teraziler ve yükselen teraziler, burada mısınız diyoruz. Sizleri kocaman kucaklıyoruz sevgili teraziler. 5 Kasım'daki Boğa burcundaki dolunay. Bu dolunay verimli bir dolunaydır. Çünkü aşkla başlayan, aşkla biten, aşkla seven, sevdiğinin her şeyine katlanan, çocuğunuz olsun, anneniz babanız olsun, her şey olsun. Boğa'daki Venüs aileyi anlatıyor, çocukları anlatıyor, ikili ilişkilerinizi anlatıyor, iş hayatınızı anlatıyor ve sorumluluğunuzu anlatıyor. 9 Kasım'a doğru da geçen Yay burcunda ateş elementinde bir Merkür Retrosu başlıyor. Evet, Merkür Retrosu belirli bir süreçten sonra su elementi Akrep burcuna doğru yol alacak. 18 Kasım'da Akrep'te Merkür Retrosu da kendini gösterecektir. Burada söylemek istediğim nedir sizlere? Özellikle 5 Kasım'da başlıyorsunuz. Bu 28 Kasım'a kadar da bu döngüler devam edecektir. Aile hayatınızda daha fazla vakit ayıracağınız, özellikle sevgiyle ve şefkatle bakacağınız bir kısmetli bir sürecin içerisindesiniz. Özellikle akraba ve aile büyükleriniz sorumluluklarına çözüm bulabilir bir sürece girdiniz. Onlarla olan iletişiminizi hızlandırabilirsiniz. Küskünseniz küskünlüklerinizi bir tarafa bırakıp sevgiyle bakabilirsiniz. Ama canım yandı, canım yandı, bundan sonra ben istemiyorum dediğiniz zaman da bu kapıyı da bu defteri de kapatabilirsiniz. Çünkü Merkür burada da yavaşlatabilir ve burada da sizleri uyarıya almış olabilir. Yani kendinizi toparlayacaksınız. Evet, özellikle dolunay iş hayatınızı, iletişim dayalı işlerinizi, iş yaptığınız insanlarla denge içinde hareket edeceğiniz yakın çevrenize, sevdiğinizi, sevginizi kaydırıyorsunuz. Biraz böyle kardeşleriniz ve akrabalarınızda kısa vadeli güzel böyle iletişimler, geziler, paylaşımlar, bunlarla ilgili gündeminiz olacak. Ev, alım, satım, devir, dayım, işte Merkür Retrosu'nda burada beklemeniz gereken bir süreci anlatıyor. Çünkü 28 Kasım'dan sonra da burayı harekete geçirebilirsiniz. Ve sizin aşk alanınıza geldiğimizde, aşk alanınızda lütfen biraz daha sabırlı olun. Sözlerinize dikkat edin. Kalbiniz incinebilir, kırılabilir. Karşıdaki fevri çıkışlarda ufak ufak böyle olabilir. Lütfen sevdiğiniz kişiye karşı daha duyarlı, daha sakin davranırsanız bu süreci de daha kolaylıkla atlatabilirsiniz.
Kalbi boş olanlar için dolu dolu bir aşk, yeni bir sürprizler 28 Kasım'dan sonra da harekete bu geçebilir diyoruz. Evet, buradaki para alanınızda müthiş gelişme, müthiş böyle bir ilerleme olacaktır. Sevgili teraziler, sadece bekleyişiniz çok önemli olacak, sabrınız önemli olacak. İkili ilişkilerinizde özellikle arkanızdan dönen dolaplar, sıkıntılar, dönme dolap gibi işte dedikodular bir anda sizi kamçılayabilir veya küçük küçük kelimeler size büyük büyük kelimeler de gelebilir. Bunu büyütmemeye özen gösterin. Çünkü burada kim dost kim arkadaş derken bir anda 40 yıllık dostluğunuzun kalbini de kırabilir. Sizin de kalbiniz kırılabilir. Terazi burçları lütfen dikkatli olun. Bu süreç içerisinde sakin davranırsanız daha güzel atlatırsınız diyoruz. Ve okuyacağınız dua Yunus Suresi'dir. Evinizde bol bol dinleyin. Sevgi ve şefkatle kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.